Hamilelikte yirmi altıncı hafta, bebeğinizin hızlı büyümesi ve anne adayında yaşanan değişimler. Merhaba sevgili Hamile T V izleyicileri, bugün yirmi altıncı haftaya geldik ve bu hafta bebeğinizin hızla büyüdüğü ve geliştiği bir dönemdeyiz. Bebeğinizin ve anne adayının yaşadığı değişimleri birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Şimdi yirmi altıncı haftanın detaylarına geçelim. Hamileliğinizin yirmi altıncı haftası, bebeğinizin büyümesi ve gelişimi hızla devam ederken siz de anne adayı olarak bu harika sürecin keyfini çıkarıyorsunuz. Bu hafta bebeğinizin ve sizin yaşadığınız değişimlere birlikte göz atalım. birin. Bebeğin gelişimi. yirmi altıncı haftada bebeğinizin boyu yaklaşık olarak bir kivi büyüklüğüne gelmiş olabilir. Bebeğinizin organları artık tamamen gelişmiş durumda ve fonksiyonlarını yerine getiriyor. Bu dönemde bebeğinizin akciğerleri hava alıp verme yeteneği kazanıyor. İkinci, bebeğinizin hareketleri. Bu dönemde bebeğinizin hareketleri daha da belirgin hale geliyor. Artık bebeğinizin kıpırdanmalarını ve tekmelemelerini daha net hissedebilirsiniz. Bebeğinizin aktif olduğu zamanları fark ederek bu harika anları daha yakından hissedebilirsiniz. Üçüncü, anne adayında değişimler. yirmi altıncı haftada anne adayında belirgin değişimler olabilir. Özellikle karın bölgesindeki büyüme devam ederken bu dönemde bel ve sırt ağrıları artabilir. Ayrıca ciltteki çatlaklar ve renk değişimleri daha belirgin hale gelebilir. Dördü. Beslenme ve sağlıklı yaşam. Hamileliğinizin bu döneminde sağlıklı ve dengeli beslenmeye devam etmek önemlidir. Özellikle demir, kalsiyum ve protein açısından zengin besinler tüketmeye özen gösterin. Ayrıca bol su içmek ve düzenli hafif egzersizler yapmak da önemlidir. beş. Doğum ve emzirme hazırlıkları. Bu dönemde doğum ve emzirme hazırlıklarına daha yoğunlaşabilirsiniz. Bebeğinizin odasını hazırlamak, doğum planınızı yapmak ve emzirme konusunda bilgi edinmek önemlidir. Ayrıca doğum sonrası bakım ve lohusalık dönemi hakkında bilgi sahibi olmak da rahat bir süreç geçirmenizi sağlayacaktır. Sonuç olarak hamileliğin yirmi altıncı haftası bebeğinizin hızla büyüdüğü ve geliştiği bir dönemdir. Bu süreci keyifle yaşayın, bebeğinizin hareketlerini hissetmeye devam edin ve doktorunuzla düzenli olarak kontrollerinizi gerçekleştirin. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu günler dilerim.